Selam. Çark ee, şey yapıyor. Yani anladınız siz. Şimdi ilk önce arkadaşlar hazırladım ve şimdi ilk önce hemen başlıyorum. Şimdi hemen şey yapalım. Bakalım ne çıkacak, bismillahirrahmanirrahim. Kazanan ruj mu gloss mu? Gloss arkadaşlar. Kesinlikle gloss. Şimdi ruj mu gloss mu çıkartıyoruz. Tamamdır. Şimdi tekrar çeviriyoruz. <laughs> Çok heyecanlı. Futbol mu voleybol mu? Voleybol arkadaşlar. Sizin için futbol mu voleybol mu? Benim e, bir tane takipçim söyledi bunları. Ben de yazdım. Bazılarını yazmadım, bazılarını yazdım. Neyse. Kendimden ekledim bazılarını da. Evet. Bakalım. Ailenden en sevdiğin kişi. Sıralayacağım arkadaşlar. Annem, ondan sonra babam, kardeşim, anneannem, ondan sonra diğerleri. Şimdi e, ailenden en sevdiğin kişiyi de çıkartıyoruz. Evet, şimdi çarkı döndürüyoruz. <clears throat> Okula mı gidiyorsun, kursa mı? Kursa gidiyorum. Şimdi şuradan okula mı gidiyorsun, kursa mı yeri nerede? Tamam. <clears throat> Bakalım. Makyaj yapıyor musun? Arada sırada glossum var. Glossumdan sürüyorum. Makyaj yapmıyorum. Hoşlanmıyorum. Hmm, şunu da sürelim. Tamamdır. Çok az kaldı. Hadi bakalım ne çıkacak. Kaçıncı sınıfım? Direkt. Sekizinci sınıfım. <clears throat> Ama bunu söyledim. Tamam. Hadi bakalım. Kaç yaşındayım? Kaç yaşındayım? On, on küsur yaşındayım. Diğerini söylemeyeceğim. On küsur diyorum, on demiyorum. Hangi takımlısın? Siz hangi takımlısınız? Ne bileyim işte böyle Galatasaray falan. Evet, son iki tane kaldı. Hadi bakalım.
Hangi uygulamayı seviyorsun? Hangi, hangi uygulamayı seviyorum? Şey, e, P K X'te, Brawl Stars, Avatar World, Toca Life World. Bazenleri Among Us'u seviyorum. Evet, şimdi arkadaşlar bitti bu videomuz. Siz de lütfen sorular sormayı ve ben de çarkı çevirmeyi unutmuyorum. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum.